Herkese yeni bir ETS videosundan selam arkadaşlar. Bugün bayağı bir değişiklik, bayağı bir güncellemelerle beraber sizlerleyim. 1.49 beklediğimiz 1.49 sürüm, beta sürüm olarak sonunda geldi. ATS'ye daha öncesinden geldi. Ben bu videoyu biraz geç çekiyorum ama bugün günlerden cumartesi izleyeceksiniz büyük ihtimal. Perşembe günü geldi. 1.48 tam sürümden sonra 1.49 beta geldi. 1.49'dan sonra West Balkan'dan falan hızlıca bir geçişten sonra Tırsan DLC'si geldi. Tırsan'dan sonra değişiklikler geldi. 1.9 beta geldi. 1.49'dan sonra neler gelir, nasıl olur, neler olacak bilmiyorum. Ondan sonra Yunanistan DLC'sini çıkardılar. Yunanistan DLC çıkmaya başladı. Büyük ihtimal onu da ilerleyen zamanlarda artık piyasaya sunarlar ama ne zaman sunarlar bilmiyorum şu an. Net çıkış tarihi belli değil. O DLC'yi gösterdiler. Hemen şöyle ufaktan, hatta buraya şey yapmaya gerek yok. Neler geldi hemen ufaktan sizlere göstereceğim olursa. Herkesin beklemiş olduğu, zaten bundan önceki videoda da bu hasar muhabbeti, ikinci el muhabbet araçları falan gelecek diye söyledilerdi. O muhabbet eklenmiş. Setra şu şekilde ikinci el araçlar gelmiş. Hatta kullandığım araç şu anda ikinci el. Buradan eğer paranız yoksa, bende zaten fazlasıyla para var. Bunlara hiç ihtiyaç duyacak mıyız bilmiyorum. Çok fazla bir ihtiyaç duyacağımızı düşünmüyorum. Çünkü niye? Abi arabada hasar olduğu zaman hiçbir şey bir eklenti yok ki. Sadece sağ tarafta araç hasar durumunu gösteriyor. Mesela bunun şanzımanı %37, ne bileyim hasarı %10, 5, araç toplam lastikleri %14 vesaire hepsini göstermiş, anlatıyor burada. Tamam güzel ama keşke şu mesela şunu direkt satın al dediğimizde satın alıyor. Buradan şey de var, anladım, hepsini model olarak da seçebiliyorsunuz. Keşke dediğim gibi şu aranın şurası mesela hasarlı olsa, yani bunu koymak çok kolay olacağını bilmiyorum ama çok da zor olacağını düşünmüyorum ya. Hani artık çoğu oyunlarda var, oyunlarda varken şimdi bunda da olmaması bizi üzüyor. Şimdi hava durumu, Skybox muhabbetleri vardı. Şimdi şu kod yazma tuşumuzda Skybox'ımız 0. Bu 12'ye çıkarıldı. Daha öncesinden 7 idi. 12'ye kadar çektiler. Buradan 0 veya 12'ye kadar geçiş yapabiliyorsunuz. Bu daha öncesinden 7 idi. 12'ye kadar çektiler. Hava durumu, gece muhabbeti var. Ay muhabbeti. Onu da zamana şöyle bir bakalım. Çift 0 diyelim.
Mesela şu şekilde yıldızları vesaire görebiliyorsunuz. Şöyle Skybox'ımızda oynadığımız zaman bir değişiklik oluyor mu? Sadece hava kararma muhabbetleri falan var. Ay muhabbeti ve yıldızlar muhabbeti falan filan vardı herhalde. Onlar eklenmiş. Mesela karşıda gördüğünüz gibi yıldızlar var. Onlar yoktu. Onun haricinde başka eklenenler neler var? Onlara bakacak olursak birkaç tane tuş atamaları gelmiş. Ekstra tuş atamaları yapabiliyorsunuz. Onlar gelmiş. Zamanı şöyle 11 alayım da. Bu şekilde bayağı bir değişiklik falan oldu. Bizim araç nerede? Aracı kaybettik. İyi mi? Aracım ikinci el araç eklendi dediğim gibi. Çok bir değişiklik yok. Şu an görmüş olduğunuz gibi araç ikinci el. Araca hiçbir değişiklik yapmadım. Bu şekilde alıp kullanabiliyorsunuz. Yani benim alıp sattığım araçta hiçbir farkı yok. Ben şöyle şeyime bakacak olursam ay ve yeni hava durumu efektleri demiş. Onu zaten söyledim. Neler eklendi? Ufakça Steam açayım. Ay muhabbeti burada görünüyor. Ama zaman saat kaçta gösterir onu fazla bilmiyorum. Hafifçe parlayan dinamik ve yıldızlar falan filan diyor. Yıldızlar muhabbetini zaten söyledim. Artık yüksek dinamik aralıklı olacağını tutunan falan filan. Gökyüzü, yani gökyüzü hava durumu şeyi gelecek. Güncellemesi. Ondan sonra ikinci el araçlar gelecek ve bir de tuş atamaları ekstraya çıktı. Bu yağmur muhabbeti nasıl hızlanıyor? Yağmur muhabbeti nasıl bir olay var? Mesela şu an fotoğrafını görüyorum. Siz göremiyorsunuz ama çok güzel bir yağmur ve yıldırım muhabbeti var. Mesela şimşek çaktığı zaman güzel bir efekt muhabbeti olmuş. İkinci el kamyon satıcıları eklenmiş denilmiş. Hasar, parça aşınması, kalıcı aşınma demiş. Onlar zaten eklenmedi. Eklendi de hasar, kalıcı hasar falan diyor ya. Onlar zaten parası olan girip hiçbir şekilde bunu ikinci el aldığını düşünmüyorum. Alanlarda görmedim. Tuş bağlama değişiklikleri demiş. Artık sol, artık mesela CTRL S yaptığınız zaman ne bileyim dorseyi aksı kaldırma, indirme veya ön cam açma veya indirme. Onları sol CTRL alt yaptığınız zaman öyle yapabilirsiniz. Mesela A, B, C tuşları falan onları hepsini yapıyorduk zaten. Onun haricinde ekstra bir değişiklik olmuş. Onlar falan var. Değişiklik günlüğü HDL Starbucks'lar Onun haricinde ay ve yeni hava durumu efektleri, ikinci el kamyon şeyleri, bir de tuş değişikliği demiş şu ana kadar. Bir de Yunanistan'ı tanıtıyoruz demiş. Yunanistan'ı şu an tanıttılar. Sonra başka başka yok. Yunanistan haritasını artık ne zaman çıkılır bilmiyorum. Şu an zaten gündemde. DLC geldi. Tırsan DLC. Tırsan geldikten sonra Yunanistan'ı duyurdular. Yunanistan'dan sonra 1.49'da duyurdular. Çok güzel oldu. Güzel de oldu. Eklentiler arasında beklediğimiz şeyler. İki yol arası şeyler. Yunanistan'a bağlı. Yunanistan'dan geçmen gerekiyor falan filan. O muhabbetler vardı. Mesela şu an hasarı gördüğünüz gibi yüzdelerin üzerinde. Araçta korna yok. Normal kornamız var. İçerisi bu şekilde. Dışarısı bu şekilde abi. Bu şekilde bir araç muhabbeti geldi. Lan benim şurada ne var diyecektim ben. Şimdi TruckersMP'de de Duisburg Calais değişmiş. Şimdi buralara bir rota çizdim ben. Calais'in o tarafa doğru gideceğim. Duisburg Calais yapacağım. Bakalım neler olacak. Nasıl bir yollar çizeceğiz. Allah Allah. Buradan navigasyonumu değiştiremiyorum. Neyse. Önce benim bir mağazaya gitmem lazım. Mağaza derken araç tamirhanesine ilerleyen yollarda var mı? Yok abi ya. Normalde şöyle köye doğru ineceğim ama orayı şey yaptığı için oraları bir dolaşayım dedim. Yol var ya şu an Allah bullak. Navigasyon açayım. Evet, uzun zamandır da Renault kullanmıyordum. Magnum'u aldığımda iyi oldu. Artık bir şekilde yol işlerine gireceğiz. Şu trafiği de bir düşürelim abi ya. Şimdi trafik 0. Sonra 4 yapalım. Araçlara geçme, hızlanma olayımız falan şey yapsın. Şu an zaten 8 dakikalık bir videom oldu. Bu arada hala videoyu abone olmadan izleyen arkadaşlarımız var. Abone olurlarsa çok çok sevinirim. Şimdiden teşekkür ederim abi. Oğlum burada ayarlar varmış lan.
Şimdi aracın hasar belki kalıcı hasar. Bunu değiştiremiyoruz belki ama şimdi deneyeceğim. İnşallah öyle bir olay yoktur. Eyvallah dayı. Kırmızı da normalde geçmememiz gerekiyor ama bazen öyle bir şeyler yapıyoruz ki geçiyoruz. Yükümüzü hemen sizlere birazdan söyleyeyim. Şu aracı hemen hasarını kaldıralım abi. Para böyle dolu olunca mesela config hasarını kaldırdı. Kalıcı hasar olan yerler de var herhalde. Artık mesela şu alan değişmiş komple. Mesela çoğu yerini ben oynadım diye biliyorum. Mesela bu da dorsemizin. Bunlar büyük ihtimal yeni gelen şeyde bu şekilde gelecek. Veya ikinci el araçlarda bunlar böyle. Mesela şu an çoğu şeylerini sıfırladım. %21 bir olay kalmış. Onun haricinde çoğu yerlerini ayarladım. Mesela çok az bir şey kalmış. Onlar da kalıcı hasar büyük ihtimal. Hemen şöyle rotamızı da kaldıralım buradan. 15 tonluk bir çavdarımız var dostlar. Dediğim gibi Duisburg Calais'e yeni yol eklenmiş. Burada görebileceğiz mi? Ona bir bakacağım. TruckersMP'ye özel mi? Ve büyük ihtimal DLC'ye özel bir eklenti var. Oraya doğru bir gideceğim. En azından single'da beraber denemiş olurum. Aslında ben bu videoyu da bugün de sunabilirim ha. Saat 10 geç mi olur, erken mi olur bilmiyorum da. Eğer bugün eklersem bilin ki dostlar eklemişimdir. Dün çıktı. Bugün videosunu çektik. Normalde bu Duisburg Calais yolu burası komple zaten dolu oluyor. Buralar zaten multiplayer oynayan arkadaşlarımız çok çok iyi bilir. İleriye dediğim gibi bir tane park dinlenme alanı eklendi. Yeni yolun başlangıç noktasını falan gösteririm size. İnşallah single'da da vardır. Ben şu dayıyı bir geçeyim abi. Bak mesela 11'e 11 atmıyor.
Kestirme yollara girdik. Oranın yolları çok güzel. Hava muhabbeti gerçekten çok iyi olmuş. Baksana abi havaya. Muhteşem bir hava var şu an. Değiştirmeler yapıldı dediler zaten. Değiştirmeler olunca gayet başarılı olmuş. Şu trafiği 4'lü 5 yapalım. Biraz daha yükselsin abi. Şimdi o rotaya doğru gidiyoruz. Umarım doğru gidiyorumdur. Duisburg Kalesi'ne fazla gitmedim ben. O rota inşallah bu şekildedir. Devam etmiyordur. Devam ederse sıkıntı. Hatta ben sıfırla bir bakayım dostlar. Şöyle bir sağ tarafa çekeyim. Doğruysa emin olalım. Net olalım abi. Burada bir değişiklik oldu diyelim. Yani. Şöyle. West'tan falan filan. Hemen şöyle bir sıfır kamerasıyla bir gözleyelim oraları abi. Ben de geri gelirken çekerim. Dostlar şimdi baktım. Yolda bunu TruckersMP modcuları yapmış. Yani TruckersMP'dekiler oluşturmuş. Burada çok fazla trafik olduğu için rotamız normalde doğru. Sadece TruckersMP'ye özel söylenmiş. Videosunu da izlediğim iyi oldu. Az önce bir şey baktım, bir tane video baktım. Paylaşan birkaç sayfalar var. Onlara baktığımda sadece TruckersMP'ye özel bir yol eklenmiş. Oo, buralar güzel lan. Keşke buraya da eklenseymiş o olay. Sadece zaten petrol vardı. O petrol büyümüş. Yanına şey yapılmış. Siz söyleyin. Dinleme alanları yapılmış. 17'ye 10 tane falan detay. Hepsini detaylı detaylı izledim. Yavaş abim yavaş. Güncellemelerden TruckersMP'lere güncellemeler geldi. 1.48'e var şu an. TruckersMP'de bilginiz olsun.
Onu da söylemeden geçmeyelim abi. 15 dakikalık bir videom olmuş. Yani. Bu arada yollarım muhteşem, ilerleyen bu yolu devam ettim. Bu arada Bürkeş'e gelmeden o dediğim yer. Bilginiz olsun dostlar. Oralarda falan petrol var. Petrolün yan tarafı. Zaten ızgara koymuşlar. Yeni yolun geçiş yolu belli. Oraya geçtiğiniz zaman hemen zaten orada belli oluyor şey. Mesela şimdi ben de no damage olsaydı çarpma muhabbeti falan yoktu. Onlar da gelmiş. Güzel. 1.49 gelerek güzel bir işler eklenecek diye düşünüyorum. 1.49'da 23 GB'lık bir güncelleme yapıyor. Bilginiz olsun. Steam sayfanıza girin abi. Euro Truck Simulator'e sağ tık yapın. Özellikler. Oradan sonra betalar, yanlış hatırlamıyorsam. Hemen ona bir emin olmak istiyorum. Aynen betalarmış. Doğru gitmişim. Steam sayfasını açıyoruz. Tekrar baştan alayım. Steam sayfası açıyoruz abi. Açtıktan sonra Euro Truck Simulator logosunda artık yazısının orada sağ tık yapın. Özellikler. Oradan sonra betalar. Betalar dedikten sonra 1.49 beta sürüm diyor. Onu seçtikten sonra normalde sizde hiçbir yazar. Hiçbir yazdığı zaman en son güncel oyununuzdan devam ettirir. Şu an 1.49 beta sürümde olduğu için tam sürüme geçtiği zaman siz onu hiçbir yapıp direkt devam edeceksiniz. Ama 1.49 oynamak isterseniz dediğim gibi özellikler beta, oradan 1.49 beta sürümünü seçtikten sonra bir 23 GB'lık bir güncelleme yapıyor. Güncelleme yaptıktan sonra oyuna girdiğiniz zaman 1.48'deki modlarınız çalışmaz. Bilginiz olsun. Ve çalışanlar vardır illaki. Ben şu an modsuz oynuyorum. Full mod yok. Mesela bende Scania modu vardı. Bundan önceki çektiğim videoda Scania modunu çalıştı. Sorunsuz. Ama başka bir sıkıntı olur. Başka bir olaylar olur. Onu bilemem. O yüzden modsuz girin abi ilk baş. Oyundan falan atarsa modlarınızdandır. Bilginiz olsun. Güncelleme yapıp 1.49'un tadını çıkarabilirsiniz. Sadece ikinci el araç ve hava durumu geldi. Hava durumunun zaten gelmesi çok çok başlı başına güzel bir olay.
Tırsan Dorse'mizde bol bol artık yollarda görüyoruz. Bundan önce de zaten videosunu çektim. Öyle böyle güzel bir Dorse. Yani Türklerin %80'i almıştır diye tahmin ediyorum. Eğer almayan arkadaşlarınız varsa, nasıl diye soran arkadaşlarınız varsa şiddetle tavsiye ediyorum abi. Girip bir tane dorseniz olacaksa Tırsan dorseniz olsun. Tırsan DLC'niz olsun derim. Şu an 60 lira. Şöyle 1200 aboneye özel, şöyle 100 kişi lazım. 1200 aboneye özel Tırsan DLC'si hediye edebilirim bak. Bir 1400-1500 arasında da birkaç oyun hediye edeceğimi söylemiştim. Mesela hava durumu, sis olayları falan geldi. Şu yağmur muhabbetini bir şey yapmak istiyorum aslında. Şöyle yapsam. Seçenekler, oynanış, hava yağmur muhabbeti. Şöyle en sağa çekeyim de. Belki yağmur yağar. Şöyle Skybox'ımızda 5 yapayım. Oha lan. Hava o kadar bozuk olsun istiyoruz. 3. Heh. Hava yağdı yağacak. Kodu vardı aslında. Kodunu bulsam. Heh, bak yağmur yağma başladı. Bakalım şiddetli yağmur yağacak. Uzun zamandır yağmur muhabbetine de girmiyordum. Şu otomatik silecek çalışıyor mu abi benim? Bu arada ikinci bir tuş atama muhabbet yeri vardı herhalde. Oynanıştaydı. Kontrolcü buradaydı herhalde ya. Bunlar benim ayarlarım dostlar. Genel şiddet falan filan filan filan. Hiç ellemedim. Bu ara oynamıyorum. Burada mıydı ya? Oynanıştaydı herhalde. Hilmi abi de çekmişti dedim. Zaten. Bir yabancı gören varsa söylesin abi. Şunu 1080 yapayım. Genelde 1080 kullanıyorum ben. Bana biraz daha iyi geliyor. Mesela kabin süspansiyon sertliğini de düşürüyorum şöyle. Şunlar da ortalı. Şunları da çok az bir şey şöyle alıyorum ki güzel dursun. Hız sınırı yağmur sensörü açık.
Kitleme fren. Şu mesela bak. Şunların ne olduğunu çözemedim. Hilmi abinin dediğine göre şöyle hemen sizlere Türkçesini çevireyim abi. Ben Türkçe'ye çevireyim. Ne demek istediğini söylesin bize. Heh, aynen. Otomatik far. Uzun, uzun farlar yandığı zaman mesela yolda gidiyorsunuz ya, uzun farları açtınız. Aracınız uzun farlarda çalışıyor. Ah! Yolu kaçırdım, yolu kaçırdım, yolu kaçırdım. Zaten sesi duyuyorsunuz dostlar. Böyle. Döner mi? Dönmediği yer bir biz varız. Onu da döndürdük abi. Mesela uzun farlarınız yanıyor. Şu an mesela benim uzun farlar yanıyor. Onu seçtiğiniz zaman yoldan gelen aracın görüyor, algılıyor. Uzun farlardan kesiyor. Şu şimşek olayı bayağı bir güzel ya. Buradan bir çıkayım da. Onu görmek istiyorum aslında. Abi bize bir yol verirsen eyvallah. Mesela yeni yolun başlangıç noktası bura mı? Büyükkeş'e doğru tam ortalarda falan diyordu. Ha yok, şuraymış ya. Biz keşke buraya girseydik. Ah be. Şuralarda dostlar, burada, hatta şurada petrol var. Petrolün olduğu yer, bilginiz olsun. Zaten hava durumu ile ilgili bütün hepsini şey yaptık. Bu arada karşıda bir şimşek şuradan çıktı. Yıldırım muhabbeti. Şimşeğin çakma olayını görebilsem güzel olur aslında. Gaza yüklendiğini hızlandı bak. Abi aman abi. Kayma olayımız var. Kayma olayı var mı diye baktım. Var abi. Şu haliyle beraber 2 saat 33 dakikamız varmış. Abi ben girmeyeceğim fazla. Zaten gidebildiğim yere kadar gittim. Yalnız bu arada araç kayıyor. Bak şu an direksiyon full döndüremiyor.
Ya. Böyle bir dinleme tesisi var dostlar orada da. TruckersMP'ye özelmiş. Bilginiz olsun. Yapıştırdım gidiyorum abi yağmurda. Tabi yağmurda kesinlikle bu şekilde bir tırın gideceğini düşünmüyorum zaten de. Giderse bu şekilde kaymalar oluyor. Şu an var ya öyle bir kaydım. Sağdan petrole gireceğim. Bayağı bir kaydım ama. Durumlar bunlar dostlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Şimdiden çok çok teşekkür ederim. Keşke şimşek olayını da görseydik. Nereden geleceği belli olmuyor. Buradan da güzel bir fotoğraf alırım olmalı. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.